Arkadaşlar ben se- ben Frank Z ya konuşamıyorum. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tek başıma Bedwars oynayacağım ve kazanmaya çalışacağım. O zaman geçelim ki. Hop. Evet arkadaşlar, şu an başladık. Bak şuradaki reis var ya, şu. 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 Hı. Onu vur, onu döveceğim. Şu reis, şu reisi döveceğim abicim. Çok şu an kafam gitti. Kafamda kentsel dönüşümler. Ben niye bir şarkı donuyorum ya? Hop. Hop. Şu ilk önce gol e, Diamond'a doğru bir gidelim. Hayır ya, bak ikide bir ping giriyor ama ya, biliyorum. Ama pingden dolayı beni yedi C P S atıyor. F P S F P S'im de yüksek yani, ping bilgisayar donuyor arada bir. Bak, mor ne yaptın ya? Mor ne yaptın bize? Ne yaptın bize? Ay ana. Aa bak şu Cu'ya çıkanlar da mesela bak en gıcık olduğum bir grup işte. Anın. Ah. Geliyor oğlum. Seni çok pis dövmek istiyorum şu an. Heh gelmiş. Bak Reis'e bak. Mesela bak bu da bu da dayak yiyecek Reis'lerden. Hadi görüşürüz. Öldüm mü? Öldüm mesela. Aynen. Bak bana makro değilim. Ben makro değilim arkadaşlar bu arada. İnanmayın siz bu mala. Ben hızlı tıklamayı bildiğim için zaten oynayabiliyorum. Ağlama. Ağlama. Okey. Ben hızlı tıkmayı, tıklamayı sen de bilseydin kardeşim. Abi ya düştüm. At atamadım bir şeylerini. Şimdi boş boşuna şey ban yemeyelim. Çünkü gerçekten inanırlar. Bak bu bunu biliyorum. İnanırlar agacım yani. Ben bizim şeye güvenmiyorum. Ben bu oyunculara güvenmiyorum. Çünkü hepsi bir makro peşinde yani.
Şöyle şöyle duvar duvar. Duvar duvar, hadi bakayım. Şöyle duvardan aldık seni. Hop. Aa bak gri de geldi mesela. Gri gri gri. Hadi görüşürüz. Gri gri gözlerin siktirip gidin. Ya agacım yani ağlayacaksınız oynamayalım yani. Yani ağlamayacak, ağlayacaksınız oynamayalım yani. Bana iki tane lazım. Zırh alacağım. Zırh alacağım. Ha tamam. Şimdi ben bu griyi gelip öldürmem yok mu? Ve yeşil geliyor. Aynen kardeşim, aç kapıyı. Anan geliyor kardeşim. Anan. O kıvrak anan. Ne diyorum lan ben? Neyse. Öp sana da şöyle bir ee, Allah belanı. Hadi sektir. Akşam var ya, bu da bana makro der. Bak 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 bak. Bak birazdan makro yazacak. Yazmayı unuttu amına koyayım. Aga bana makro diyorlar ya. Ben makro değilim. Ya sinir ediyorsunuz ama. Bakın mesela bak önceki videomu da şimdi buraya koyacağım. Bak öyle seri vuruyordum ki. Ya size atarım o. Şimdi sonuna gelin. Videonun I P'si yukarıda görünür zaten şimdi. Ona gidin bakın ne kadar iyi şey yapmışım. Bu arada kanalıma hala abone olmadıysanız sizi tokatlamaya geliyorum. Kanalıma abone olmayanlar yenecek. Mesela şimdi kırmızı. Oho, kırmızı Cu'da mesela. Ben şimdi kırmızının yanına gidene kadar. Kanala abone değil misin? Abone ed, ed. Konuşamadım. Abone değil misin? O zaman öleceksin. <gasps> Şaka yapıyorum. Sadece bu bir şika. Öl. <sighs> Buraya set müzik alalım. Dırı dırı dırı. Dur bakayım. Onu onu editle ayarlarım ben. Aga bak şu an atardım ya. Ya şu an tam atabilirdim. Hadi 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 hadi. Kaç. Ya of. Bu herif ya bizi. Dur bekle, ben buraya kılıç atmıştım. Ben burada bir yere kılıç atmıştım, onu biliyorum. Ke- kesin. Kesin. Makro değilim. Yeter A Q. E ama kardeşim yani bir dakikalık ban ne anın.
Kardeşim sen onlara mı inanıyorsun? Mal. Mal bu ya. Mal, yemin ediyorum geri zekalı çocuk ya. Hop, Allah razı olsun kardeşim. Ya. Neyse arkadaşlar. E, güzeldi. İkinci tura baş. E, videomuz bu kadar daha kısa yapacaktım. O kadar da aklımdaki. Ama yedi dakika olduğunu görünce bir içim üzülmedi size. Neyse videomuz bu kadardı. Daha çok böyle video istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kızıltaş bir olmuşum. Görüşürüz.